Eşya odaklı değil, bilgi ve insan odaklı bir müze. Ülkemizde çok az sayıda bulunan kent müzesinin on yedincisini de Ereğli'de açıyoruz. Bu Ereğli için çok önemli bir değer. Proje başından sonuna kadar bir tek kişiyle yürüdü. Biraz öznel bir konuşma oluyor. Bütün yük sırtımdaydı. Hiç de pişman değilim. Bilerek yaptım, bilinçli olarak yaptım. Çünkü bu benim bir görevimdi. Yaşadığım topraklara borcum vardı. Bu borcu ödemek için soyundum. Benim kuşağım da böyle. Ben altmış sekiz kuşağındanım. yetmiş yaşındayım. Ama o heyecanımı hiç yitirmedim. Aslında içeride bazı şeyleri yadırgayacaksınız. Yani görmek istediklerinizi göremeyeceksiniz. Neden göremeyeceksiniz? Çünkü proje bilgi odaklı proje. Yani içeriye girdiğinizde Ereğli hakkında temel bilgileri göreceksiniz. Biz bu temel bilgileri bizzat kaleme aldığım, e, bilgi panolarıyla verdim. Nedir bu temel bilgiler? Karadeniz Ereğli'nin milattan önce iki bin beş yüzde başlayıp günümüze kadar geçen bir serüveni var. Cehennem Ağzı Mağarası, Çeştepe, Göztepe, Tersaneler, Armutçuk, Kale, Surlar gibi değerleri göreceksiniz. Bu arada evdeki eşyaları bize katkı olarak veren insanların vermiş oldukları eş-, objeler var. Tabii ki müzeler, müzeler okul gibi değildir, hastane açılışı gibi değildir. Zaman içerisinde insanların katkılarıyla zenginleşecektir. Bu konuda Ereğlilerin katkılarını bekliyorum. Müzemizde bir yenilikte bir odayı Karadeniz Ereğli ve Yöresi Araştırmaları Merkezi yaptık. Zonguldak ili biliyorsunuz müze bakımından çok yoksul bir il. Karadeniz Ereğli bu noktada şanslı bir il, ilçe. Çünkü üçüncü müzeyi açmanın adımını attı Ereğli. Karadeniz Ereğli ve Yöresi Araştırmaları Merkezi'nde bölgede üretilen, üretilmiş tüm projeler, raporlar, belgeler yayınlanacaktır ve bu ücretsiz olup halkımıza sunulacaktır.
Bugün burada açılışına vesile olduğumuz proje, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın iki bin on üç yılında başlattığı Küçük Ölçekli Altyapı Mali Destek Programı kapsamında yüzde yetmiş beş destekle başarıya ulaşmıştır. Mali destek programının başarılı bir şekilde yürütüleceğine ve bölge halkının bu kent müzesini, ki bu kent müzesi ilçelerde çok fazla nadir olarak kurulan ve Ereğli'ye nasip olan bir kent müzesi. Buradaki bu kent müzesini bölge insanının sahiplenip tarihi eşyalarını burada canlanmasına katkıda, katkı sağlayacağına eminim. Ki burada gördük bazı kişiler kendilerine ait özel odaların oluşturulmasına yönelik bazı diğer kent müzelerinde karşılaştığımız e, olaylara da e, rast geldik. Bu da bizi sevindirdi. Buna benzer olayların gelecek dönemlerde, ilerleyen zamanlarda daha da artmasını ve e, Kişilere ait böyle Ereğli Belediye, Ereğli'de yaşayan kişilere ait odaların e, müze içerisinde e, sayılarının artmasını e, tahmin ediyoruz. Gelecekte de tüm desteklerimizle Ereğli'nin ve T R seksen bir bölgesinin her alanda kalkınmasına devam edeceğimizi e, gururla söyleyebilirim. Bu kapsamda bu projeye toplam e, üç yüz elli dokuz bin liralık bir destek Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı tarafından sağlanmıştır. E, projenin Ereğli'ye ve Ereğli'de yaşayan tüm insanlara hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bugün bizim için önemli ve anlamlı bir gün. Karadeniz Ereğli'mizde Kent Müzesi açılışı dolayısıyla bir arada bulunmaktayız. Bu müze çok özel bir müze. Farklı bir özelliği var. Sadece yerel unsurların sergilendiği bir müze. Şimdi de öğrenmiş bulunmaktayım. Ayrı bir anlamı da şuymuş. Bilgi müzesiymiş. Bu benim için daha da anlam taşıyor. Bilgi müzesi olmasından dolayı daha çok sevindim. İnşallah sizlerin katkılarıyla her gün bu müzemiz daha da zenginleşecek. Buradan vatandaşlarımızın da destekleriyle e, çok katılımları var vatandaşımızın da. Bundan sonra da halkımızın katkılarıyla her geçen gün daha da zengin hale gelecek. Hayırlı olsun.
Bu da Atatürk'ün tarihi değerlere önem verememe deyişi. Müzecilere önem veriyor. Burada da Atatürk'ün Zonguldak fotoğrafları, benim kişisel arşivim. Atatürk'ün Zonguldak'a gelişi, ziyaretleri.
Gel, geç kafanı çıkar. Yalnız.
Evet efendim, buradan başlayalım. Buraya isterseniz çekin. Bu oda bir dakika Hüseyin. Ereğli hakkında ne yazılmışsa, ne söylenmişse buraya depolayacağız. Burası kalemiz.
Evet, bu çok önemli.
Şunlar Alman Arkeoloji Enstitüsü'nden temin ettiğim bir.
Çocuklar bence asıl burayı, bence burayı şey, bu, burayı çekin bence. Asıl pro, önemli olan burası.
Bu haritayı da şeyden aldım. Arkeoloji ve Sanat Yayınlarından aldım şu fotoğrafı da.
Aa, bir dakika.
Bunun yukarıda büyüğü de var.
Peki, peki. Ee, şöyle bir şey yapma imkanımız e, var mıdır sence çok şey olarak, mimari olarak?
Şimdi bunu bütününü koramayız da var olanları ayakta tutabiliriz.
Şu, yok. Dur. Nereden nereye bu? Bunun bana gidiş güzergahını çizebilir misiniz?
Burada var efendim. Ben size daha düzgün bunu yapabilirim. Tabii.
Daha yani günümüze uyarlanmış bir çizim.
Olabilir.
Eskiyi nasıl olsa hallederiz. Şöyle bir şey vardı diye de böyle bir... Bu, burası neresi tepe?
Kale kale efendim.
Kale.
Kale tepe, kaleye çıkın.
Bir dakika, kale. Kale olduğuna göre burası sahil herhalde, deniz.
Zaten Karadeniz Ereğli'de iki tane sur var. Deniz suru var, kara suru var.